Bodrum'da küçük bir Venedik olduğunu söylesem inanır mısınız? İşte karşınızda Anthaven Bodrum. Burası sadece bir konaklama alanı değil, sanki Bodrum'da gizlenmiş bir Avrupa köyü. Hem de dört mevsim açık. Taş evler, küçük köprüler, su kanalları bana açık hava stüdyosunda gibi hissettirdi. Ve her köşede başka bir fotoğraf karesi yakaladım. Sabah kahvemi burada içerken bir yandan tekneleri izlemek nasıl iyi geldi anlatamam. Anthaven hem Bodrum'un enerjisini hem de İtalyan zarafetini birleştiren özel bir yer. Ben Bodrum'un kalbinde küçük bir Venedik'teydim. Tam konum alayım diyenlere burası o meşhur çökertme türküsünde adı geçen Aspat Koyu. Eğer siz de Bodrum'da biraz huzur, ilham ve biraz da Avrupa havası arıyorsanız bence burası tam size göre.